Günümüzde pek çok alanda faaliyeti ve ürünleri bulunan Aselsan'ın üzerinde yoğunlaştığı alanlardan biri de sualtı sistemleri ve bu alandaki ürünlerden birisi de denizaltı periskopu termal kamerası olan DEPETEK. DEPETEK'in geliştirme çalışmalarına Temmuz 2011'de başlanmış ve ilk ürünler Temmuz 2013'te modernize edilen 2 adet Ay sınıfı denizaltıya takılacak Sero 250 periskoplarında kullanılmak üzere Alman Airbus DS Hensoldt firmasına teslim edilmiştir. Periskopa entegrasyon oldukça hızlı bir şekilde tamamlandı ve Ağustos 2013 tarihinden itibaren DEPETEK denizaltılarda kullanılmaya başlandı. 640 x 512 iki boyutlu taramasız dedektör içeren DEPETEK, motor kontrollü odak, bakış açısı ve zoom ayarlarına sahip. Termal kamera geniş modda 20 x 16 derece, orta modda 6 x 4.8 derece, dar modda 2 x 1.6 derece görüş açısıyla görüntü sağlamakta olup, otomatik görüntü işleme ve iyileştirme özelliklerine de sahip. Ağırlığı 15 kilogramın altında olan ürünün çapı 165 mm, yüksekliği ise 145 mm'dir. Ürünün soğuma süresi ise 7 dakikadan az. DEPETEK ayrıca sayısal video çıkışına ve 5 ayarlı FOV değerine sahip. DEPETEK, Ay sınıfı 2 denizaltıdan sonra yarı ömür modernizasyonları devam eden Preveze sınıfı denizaltılara ve üretimleri devam eden Reis sınıfı denizaltılara takılacak olan Sero 400 periskoplarında da kullanılacak. Sistem bir yandan yerli denizaltılarda kullanılırken diğer yandan da ihraç ediliyor. İlk olarak Kolombiya Deniz Kuvvetleri'ne ait Type 209 1200 modeli Piao sınıfı denizaltıların birinde kullanılmak üzere DEPETEK teslimatı yapıldı ve kullanıma girdi. İlk olarak Kolombiya Deniz Kuvvetleri'ne ait Type 209 1200 modeli Piao sınıfı denizaltıların birinde kullanılmak üzere DEPETEK teslimatı yapıldı ve kullanıma girdi.